Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf Fen Lisesi senaryolarını çözeceğiz. İki ayrı senaryo, iki ayrı videoda çekeceğim. Gelin başlayalım. Arkadaşlar 7 sorudan oluşuyor ilk senaryo. Mekanik iş, mekanik güç ile ilgili hesaplamalar, yenilenebilir, yenilenemez enerji kaynakları, sıcaklık, ısı alışverişi, yine ısı alışverişi ile ilgili bir soru, enerji aktarım yolları ve genleşme ile bitiyor arkadaşlar sorularımız. Hemen başlayalım. Anadolu Lisesi senaryolarıyla birbirine benzer. Yani ikisini de izlemenizi tavsiye ederim soru çeşitliliği açısından. Hani öyle Fen Lisesi olup da çok aman aman bir farklılaşması yok soruların. İlk soruda ne demiş bakalım. Şekildeki K noktasında durmakta olan cisme sürtünmesiz KM yolu boyunca yatay yola paralel sabit F kuvveti uygulanıyor. Cisim M noktasına ulaştığı zaman, bakın M'ye ulaştığı zaman F'yi kaldırıyormuşuz. Bu noktadan itibaren ise 2 Newton'luk sürtünmeye girerek R'de duruyormuşuz. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre F kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakın şimdi. İlk enerjimiz bizim potansiyel yerde olan cisimlerde sıfır kabul ediliyordu. Kinetikte durduğu için sıfır. Bakın durmakta olan dedi. R noktasına geldiğimizde yine duruyormuşuz biz. O zaman kinetiğimiz yine sıfır oldu son durumda. Potansiyel zaten yerde olduğu için sıfır kabul ediyorduk. Sıfır değildir, sıfır kabul ediyoruz. Çünkü potansiyel enerji değişimi yok. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki nasıl gitti kinetik sıfırsa? Kuvvet başta hızlandırıyor, sonra sürtünme bu adamı durduruyor. Bakın burada arada kazandığı hıza falan sakın girmiyorsunuz. Tamam. Hiç işiniz yok onlarla. Ben şöyle yapıyorum bakın. İlk enerjiye kuvvetin yaptığı işi ekliyorum. Sürtünmenin yaptığı işi çıkartıyorum ve son enerjiye eşitliyorum. Yani arada kazandığı hıza falan bulaşmıyorum. İlk enerjim neydi? 0. Son enerjim neymiş? 0. Mekanik kinetik potansiyel toplamı. Bunu yazıyorum buraya. Kuvvet bir iş yaptı. Onu hemen şu kenarıya yazalım. F çarpı X. Arkadaşlar yolları X, X olarak isimlendirecek olursam kuvvetin yaptığı işte kuvveti zaten soru bana vermedi ama çarpı 2x diyelim. Ekliyorum bakın. Artı F çarpı 2x. Zaten aradığımız şey F millet. Geliyorum sürtünme kuvvetinin yaptığı işe. WS ile göstereceğim. Bu da sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Sürtünme kuvvetini soru verdi bakın 2 Newton. Sürtünmeli yol ise 1, 2 toplamda 3x'lik yol. Yani sürtünmeye harcanan enerji 6x oldu arkadaşlar. Tamam. Oradan da arkadaşlar 6x'i WS'yi çıkardım. Ve son enerjim yine 0. Bunu diğer tarafa atıyorum arkadaşlar. F çarpı 2x eşittir 6x'e. Her iki tarafı 2x'e bölüyorum. Her iki tarafı 2x'e böldüğümüz zaman 2x'ler sadeleşiyor. F buradan 6x bölü 2x'ten 3 Newton geliyor. 3 Newton'a ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. İlk soruyu bitirdim. Geldim yenilenebilir, yenilenemez enerji kaynaklarına. Yenilenebilir enerji kaynaklarından olan hidrojen yakıt pilleri hidrojenin özel ortamlarda oksijenle birleşmesi sonucunda elektrik enerjisi üretmektedir. Buna göre hidrojen yakıt pillerinin enerji kaynağı olarak kullanılmasının avantajı, dezavantajı nedir? Arkadaşlar bunu Anadolu Lisesi senaryosunda da sormuştu. Aynı örneği yine kullanmış. Ben sınav için size şu tavsiyede bulunayım. Enerji kaynaklarının tamamına çalışın, tamam mı? Sadece benim burada çözeceğim hidrojene odaklanmayın. Tümüne odaklanın. Hani yenilenebilir, yenilenemez enerji kaynakları ile ilgili daha rahat edersiniz sınavda. Hidrojen enerjisindeki avantaja odaklanacağım. Arkadaşlar avantajı şu. Ham maddesi su. Ham maddesi su olduğu için arkadaşlar ham maddeye ulaşması kolay. Açığa çıkan ürün ise arkadaşlar, yani atık madde ise, buradan kovalayalım şunu. Atla peynir. Peynir atla. Heh, tamamdır. Açığa çıkan ham madde, açığa çıkan ürün ise arkadaşlar su ve su buharı oluyormuş. Onun için atık da yok diye düşünebiliriz. Yani yararlı bir enerji diye düşünebiliriz. MEB kitabında verdiği bilgi bu kadar. Yani bizi ilgilendiren de orası. Ama dediğim gibi o sorudan bağımsız daha geniş kapsamlı çalışmanızı tavsiye ediyorum. Grafikte KL termometrelerinin gösterdiği değerlerin ilişkisi verilmiştir. Buna göre K termometresinin 120 değerini gösterdiği sıcaklıkta, bakın arkadaşlar, K'nın 120'yi gösterdiği sıcaklıkta L kaçtır diye soruyor. Şuraya L diyelim. Arkadaşlar bu aslında fizik sorusundan bağımsız üçgende benzerlik sorusu. Ben de öyle yapacağım. Bakın şimdi dikkat edecek olursanız şuradaki kelebeği kullanacağım. Şu kelebek var ya, bakın çiziyorum tekrardan. Bu kelebeği kullanacağım. Kenarıya tekrardan alıyorum o kelebeği. Tam güzel gösterebilmek için benzerliği. Arkadaşlar şurası 15, bakın. Eksi 15 yazmıyoruz tabii ki. Sıfırdan 15 olduğu için 15. Şu kısım ise 120. Sıfırdan 120'ye 120. Yatayda şu kısım 45. Millet bu kısım ise bakın şu son yazacağım kısma odaklanın. Son yazacağım kısım L değil. L eksi 45. Benzerliği yapıyorum. 15'in 120'ye oranı 45'in L eksi 45'e oranı. Millet 15 ile 45'i sadeleştiriyorum. 3'e 1 kalıyor. Çapraz çarpıyorum. 120 çarpı 3'ten 360. 1 çarpı L eksi 45 oluyor. 45'i de öbür tarafa atıyorum. L buradan arkadaşlar kaç geliyor? 405. Yani 120 Kelvin 405 L'ye denk olmuş oldu. Biraz geometri sorusu gibi. Geçtim bir sonraki soruya. Aynı ortamdaki özdeş KLM kaplarına sırasıyla M, 2M, 3M kütlelerinde saf ve özdeş sıvılar şekildeki gibi konuluyor. İlk sıcaklıklar TK, TL, TM olan bu sıvılardan K ve M kaplarındaki sıvılar 3T, L ise 2T. Arkadaşlar ısıtıcıyla ısıtma süremiz aldığımız ısıyla orantılıdır. Tamam. O zaman şimdi bu 3T ısıtıldı ya, buna 3Q ısı verdim desem. Bu da 3T ısıtıldığı için 3Q. Üçüncüsü ise 2T ısıtıldığı için 2Q ısı almış olacak. Bize son sıcaklıklarının eşit olduğunu söylemiş ve ilk sıcaklıkları soruyor. Arkadaşlar sıcaklık değişimi sorulduğu için Kel-Macit formülünü kullanacağız. Hepsi için teker teker yazacağım. Birinci adamın ısısı 3. Kütlesi 1M. 1 yazıyorum. M'i katmıyorum. Arkadaşlar özdeş kaplara özdeş sıvılar koymuştum ya. Özdeş sıvıdan C'lerinin aynı olduğunu yakalıyorum. C'leri aynıysa 1 diyeyim mesela. Delta T K dedim. Hepsi için yazacağım. L'nin de aldığı ısı 3. L'nin kütlesi yalnız 2 bakın. Çarpı C'leri eşit alacağım demiştim. L. Üçüncüsünün ısısı 2. Arkadaşlar kütlesi üçüncünün 3. C'leri 1 alıyorduk. Delta T M diyelim buradan. Arkadaşlar tek tek çekiyorum. Delta TK 3. Delta TL 3 bölü 2. 1,5 yazıyorum direkt. Delta TM 2 bölü 3. 0,66 gibi düşünebiliriz. Millet bakın burada ters köşe bir durum var. Bize son sıcaklıkların eşit olduğunu söyledi ya. Bunlar sıcaklıklarını arttırarak bu sıcaklık değerine vardılar. Yani son sıcaklık değerleri hepsinin eşit. Delta T dediğimiz sondan ilkin çıkartılması ya. Hani şu tarz bir işlem var. Onun için delta T K büyük ya. O zaman delta T'si K'nın büyükse ilk sıcaklığının ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor ki sıcaklık değişimi fazla olup yakalamış diğer adamları. Onun için K'nın sıcaklığı, ilk sıcaklığı en küçük, sonra L, sonra M gibi bir geçişimiz oldu. Devam ediyorum.
Beşinci soru. Eksi 10 derece Celsius'taki 50 gram buzu tamamen buharlaştırabilmek için gerekli ısı miktarı kaç kaloridir demiş. Basit bir ısınma grafiği çizeceğim. Bakın arkadaşlar, eksi 10'dan yüzde buharlaşıp tamamen su buharı olacağım. Önce sıfıra geliyoruz. Burada Kel-Macit'i kullanacağız. Sonra Kemal'i kullanacağız. Hal değiştiriyoruz. Sonra yükseleceğiz 100'e kadar. Şurası düzelteceğim. 100 orası 10 değil. Sonra tamamen buharlaşıyorum. Arkadaşlar tamamen buharlaşana kadarki durumu soruyor bana soru. Şurası 100'dü. Bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kademeler. Sıra sıra hepsini hesaplıyorum. Birincide sıcaklık arttığı için Kel-Macit'i kullanacağım. Kel-Macit. Kütlem 10. Bakın buzun C'si 0,5. Sıcaklık değişimi eksi 10'dan 0'a 10. Buradan 50. Q2'den devam ediyorum. Hal değişimi orası. ML eriyorum orada. Kütlem 10. L erime bakın 80. 800 de buradan geldi. Bunların hepsi kalori. Q3'teyim. Yine sıcaklık arttırıyorum. Kel-Macit'i kullanacağım. Bakın 0'dan 100'e çıkıyorum. Sıcaklık değişimini 100 alacağım. Kütlem 10. Suyun C'si 1. 100 sıcaklık değişimim var. 1000 kalori de buradan geldi. Ve son aşamada Q4'teyim. Yine buharlaşıyorum. Hal değiştiriyorum. Kemal'i kullanacağım. Kütlem 10. Buharlaşma ısısı 5400. Oradan da bayağı büyük 540 arkadaşlar. Çarpımı söyledim ben. Şurası 540. Şurası 540 çarpımı 5400 gibi büyük bir değer geldi. Toplam ısımız 5400. Artı 1000 etti 6400. 800 daha arkadaşlar. 6400, 7200 yaptı. Bir de 50 var. 7250 kaloriye ulaşmış olduk arkadaşlar. Tamam. Olayımız budur. Geçtim bu soruyu da, işlemli bir soruydu. 6 numaralı sorudayız. Isı iletim yollarıyla alakalı bir soru, sözel soru. Ankara gibi kışları soğuk geçen kentlerdeki evlerin pencereleri bina cephesine göre küçük, Antalya gibi sıcak bölgelerdeki evlerin pencereleri ise bina cephesine göre büyük tercih edilir. Çünkü Antalya sıcaktır. Dış ortamla yalıtım yapma ihtiyacı yoktur. Ankara ise soğuktur. Dış ortamla yalıtım ihtiyacı vardır. Arkadaşlar yalıtım için pencerenin küçük, yalıtım ihtiyacınız yoksa pencereniz büyük olacak. Yine yalıtım için pencerelerinizin kalın ama Antalya'da ise pencerelerinizin kalın olmasına da ihtiyacı yoktur. Tamam. Yani kalın ve küçük pencere yaparsanız bu yalıtımı kolaylaştırır. Büyük ve ince cam yaparsanız yalıtım zayıf olur. Benzer şekilde çift cam pimapen kullanma sebebimiz hava ortamı olan gazların ısı iletkenliği katılardan daha düşüktür. Bu yüzden çift cam yapıp camların arasına hava koyuyoruz ki ısı iletimini yine yavaşlatsın ve ısı aktarımını yani yalıtımı daha güçlü bir şekilde sağlasın. Bu durumun nedeni katı maddelerde ısı iletim hızına bağlı olduğu değişkenlerden yararlanarak açıklayın. Açıklamış olduk zaten arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir genleşme sorusu arkadaşlar. Şekilde birbirine perçinlenmiş X, Y, Z metal çubuklarının ısıl dengedeki durumu verilmiştir. Sistem yeterince soğutulduğu zaman, bakın dikkat edin, soğutuluyorlar ve doğrusal hale geliyorlar. Soğutunca kısalırlar. Kısalıp doğrusal hale geliyorlar. Ben bunları ayrı düşünüyorum. Yani Z'yi iki parça olarak düşüneceğiz. Şimdi ilk resimde X ile Z'ye baktığınızda çemberi daha dıştan dolandığı için X çevre uzunluğu yarıçapı daha büyük gibi düşünebiliriz. Yani başlangıçta X'in boyu Z'den fazladır. İkinci kısmı ayrı düşüneceğim. Burada da Z dıştan dolandığı için Z'nin boyu Y'nin boyundan daha büyüktür. Bunlar kısalacak arkadaşlar. Kısalıp eşitlenecekler. Bakın kısalıp eşitleniyorlar. O zaman millet basit düşüneceğiz çok. Hangisi daha fazla kısalması lazım burada eşitlenmek için? Tabii ki de X. X daha fazla kısalmalı. X daha fazla kısalmalı. Buraya baktığımızda ise Z uzun, Z daha fazla kısalacak. Arkadaşlar genleşme miktarı genleşme katsayısı ile orantılıdır. X daha fazla kısaldığına göre X'in genleşme katsayısı lambda diye nitelediğimiz bu sembolle de gösterilebilir. Alfa ile de gösterilebilir. X Z'den büyük oluyor. Z de Y'den fazla uzadığı için Z de Y'den fazla oluyor. Genleşme sorusunu da tamamlamış olduk. Arkadaşlar birinci senaryomuz bitti. İkinci senaryoyu ayrı videoda çözeceğim. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.